Okul nerede?
Oo, buradan git, oradan dön, oradan.
Sizin adınız ne? Lakaplarınız ne?
Yok Omar.
Ne?
Yok Omar.
Lök Omar.
He, Cici Mehmet.
Cici Mehmet.
He, Ateş Ali.
Ateş Ali mi?
Hani çöp alıydı? Hani çöp alıydı?
Hepsi var işte. Çöp Ali, Ateş Ali, Çakmak Ali, Çöp Ali.
Niye Cici Mehmet diyorsunuz ona?
O çünkü Cici'yle aynı.
Cici ile aynı mı?
He, Cici Mehmet.
Sana niye Lök Omar diyorlar?
O Lokumar'ın adı.
Ama muhtarın evini söyleyin de biz oraya gideceğiz.
Ben diyeyim bak. Buradan geldiğin ya.
He.
Oradan geldiğin bir ev var. Otobüs durağı var.
Tamam.
Otobüs durağı orada bir tamam. Dur şöyle masa var masa.
Direk var mı orada direk?
Yok. Var.
He, Devam et, anlat.
He var direkt var. Bak şimdi oradan buradan geldim böyle var ya. Orada, orada bir ev var.
Ha.
Böyle işte üstünde bir yuva var.
Baban sana bakıyor bak orada.
Üstünde bir yuva var.
Ulan davarlar nereye gitti davarlar?
Hı? Davarlar dağda.
Ha.
Oğlum adamlar iki lira aldı.
Onları nasıl çağırıyorsunuz davarları?
He?
Nasıl çağırıyorsunuz onları?
Vallahi ben ben şu biliyorum. Ben de biliyorum, şu biliyorum.
<laughs>
Gelmiyor ki. Oy.
Çağır bakayım davarları nasıl çağırıyorsun?
Gelmiyor ki.
Nasıl çağırıyorsun? Çağır bakayım bir.
Ah be.
Ne?
Ah be.
Senin şey tanı, tanıyor mu seni senin keçiler?
He. Tani.
Emlik tanıyor mu?
He. Tani.
Ne kadar büyük mü?
Büyük. Büyük.
Kaç yaşındasın sen?
Satıyorsan bir emlik alak gene de.
Sen kaç yaşındasın?
Niye çünkü?
Oğlum merak ediyorum kaç yaşındasın?
Dokuz yaş.
Cici Mehmet mi o?
Ee, ben Cici Mehmet.
Ha o kim?
Bu da Comali.
Comali. Lan hani o Lök Omar'dı?
Lan
Lan yok
Ha,
Yürü hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay edin bakayım.
Bay bay.
Hepiniz.
Hadi bay bay etmiyoruz. Bay bay edin bak.
Bay bay et.
Sen. Sen sıksın.